Merhaba sevgili Y D T adayları. Sınav öncesi son bir gözden geçirme yapmak için hazırsanız videomuzu izlemeye başlayalım. In case, olursa diye. Don't climb up the cliff in case you fall. Düşersin diye kayalıklara tırmanma. We'd better take our waterproofs with us in case it rains. Yağmur yağar diye yağmurluklarımızı yanımıza alsak iyi olur. We're taking food with us in case we come home late. Eve geç geliriz diye yanımıza yiyecek alıyoruz. Please talk quietly in case you wake the baby. Bebeği uyandırırsın diye sessizce konuş lütfen. For fear that, lest. Her ikisi de korkusuyla anlamında. She tiptoed lest her mother should hear her. Annesi duyar korkusuyla parmak uçlarına basarak yürüdü. She bought a map for fear that she should get lost. Kaybolur korkusuyla bir harita satın aldı. For fear that ve lest her ikisi de cümleyle kullanılır. Korkusuyla anlamına gelir. In case'li cümlelerin negatif şekli olarak düşünebiliriz. Rob, soymak. Rob someone somewhere. Birisini ya da bir yeri soymak. He robbed the bank last Monday. Geçen pazartesi bankayı soydu. Rob someone of something. Birisinin bir şeyini çalmak. He robbed me of my watch. Saatimi çaldı. They robbed the old woman of her jewelries. Yaşlı kadının mücevherlerini çaldılar. He stole my watch. Saatimi çaldı. They stole her jewelries. Onlar onun mücevherlerini çaldılar şeklinde. It's time kalıbı üç şekilde karşımıza çıkar. It's time to study ya da it's about time to study. Şimdi çalışma zamanı. Herhangi bir kişi ya da hedef belirtmeksizin genel bir ifade. It's about time to study. Şimdi çalışma zamanı. İkinci kalıp it's time for someone to do something. Birisi için bir şey yapma zamanı. Eğer kişiyi belirtiyorsak, hedef belirtiyorsak for'la birlikte arkasından to verb yapısı, infinitive to yapısı gelir. It's high time for me to study. Benim için şimdi çalışma zamanı. Üçüncü kalıbımız it's time someone verb to.
It's about time we studied. Çalışma zamanımız geldi de geçiyor. Bu kalıp bir gecikme anlatan ifadedir. It's time they left. Ayrılma zamanları geldi de geçiyor. It's time we started. Başlama zamanımız geldi de geçiyor anlamında. Yani henüz yapılmamış, gecikme olan bir durumu anlatmak için kullanılır. Since. Since sözcüğünün cümle içinde geldiği yerler açısından bakarsak, iki cümlenin en başında since ya da ever since her ikisi de aynı anlamda. Ever since I came to Antalya, I have lived in the same house. Antalya'ya geldiğimden bu yana aynı evde yaşamaktayım. Since'in ortada gelen şekli iki cümle arasında aynı cümleyi düşünürsek I have lived in the same house ever since I came to Antalya. Anlam değişmedi. Sadece since'in geldiği yer cümlesiyle beraber sona aldık. Artı üçüncü olarak since iki cümlenin en sonunda gelebilir. Since then ya da ever since şeklinde görebiliriz. Aynı cümleyi ele aldığımızda I came to Antalya. I have lived in the same house ever since. Antalya'ya geldim. O zamandan beri aynı evde yaşamaktayım. Since'in sınavda sorularda karşımıza çıkabilecek şekli üç tane. İki cümlenin en başında, iki cümlenin ortasında ve en sonda, iki cümlenin sonunda. Zaman sıralamalarına dikkat ettiğimizde since'ten sonra ya da ever since'ten sonra gelecek olan cümle past yapıda olmalı. Past tense, fiil iki konumunda olmalı. Üçüncü son örnekte since'ten sonra başka bir cümle gelmiyor. Gelmesi gereken past tense'li yapı iki cümlenin en başına gelmiş durumda. If'li cümlelerle ilgili bilmemiz gereken ayrıntı, if'in üç type'ında bir, iki ve üçüncü type'ında devrik yapı şekli. If'in yerine birinci type'da should yazdığımızda devrik cümle olur. Should you come to İzmir, please give me a ring. Should'un kullanımı less probability yani az ihtimal anlatır. Olur da İzmir'e gelirsen beni bir ara. İkinci type'da ise if'in yerine bu defa were yapısı gelir. Were my mother at home? Annem evde olsaydı she would cook nice meals. Güzel yemekler yapardı. Üçüncü type'da da if'in yerine had sözcüğünü getirdiğimizde had you told me that you needed money, I would have lent you some. Bana biraz paraya ihtiyacı, bana paraya ihtiyacın olduğunu söylemiş olsaydın sana biraz ödünç verirdim.
If'li cümlelerin üç type'daki devrik şekli if'in yerine birinci type'da should, ikinci type'da were, üçüncü type'da had sözcüğünü yazmak. Yani soru dizisinde gördüğümüz bu cümleler aslında soru değil, birer devrik cümle yapısı. Devrik cümlenin kullanım amacı da İngilizce'de vurgu anlatması. Bir diğer ayrıntımız besides. Besides ekleme anlatımında kullandığımız bir ifade. Daha önce söylediğimiz bir şeye aynı paralelde bir başka şey eklediğim, eklemek için kullanıyoruz. Besides'tan sonra cümle kullanımı da gelebilir. İsim kullanımı, isim ya da tamlama kullanımı da gelebilir. In addition to English, I speak German örneğinde olduğu gibi İngilizcenin yanı sıra Almanca da konuşurum. Ya da besides English, I speak German. In addition to ve besides her ikisi de isimle kullanılabilen ifadeler. Ancak ortada da kullanabildiğimiz bu iki ifade anlam değişmiyor. I speak German in addition to English ya da I speak German besides English şeklinde. Her ikisi ortada da gelebilir. In addition to'nun yerine eğer in addition kullanırsak cümleyle de getirebiliyoruz. I speak German, in addition I know English ya da besides sözcüğü aynen in addition gibi cümleyle de kullanılır. Bunlardan başka moreover, furthermore ve what's more gibi ifadeler de ekleme anlatımında kullandığımız diğer yapılar. Almanca konuşuyorum. Ayrıca İngilizce de biliyorum. Ayrıca, üstelik, yanı sıra, ilaveten anlamlarına gelen ifadeler. Besides, moreover, furthermore, what's more ve in addition. The first. He is the first to finish the race cümlesinde olduğu gibi the first, the second, the third gibi ifadelerden sonra infinitive to yapısı gelmeli. Yarışı ilk, yarışı bitiren ilk kişidir. We are the third to win this cup. Bu kupayı kazanan üçüncü kişiyiz şeklinde. The first, the second, the third, the last gibi ifadeler arkasından to verb yapısı ister. Causatives, ettirgen yapılar. Ettirgen yapılarda üç ayrı kalıp karşımıza çıkıyor. Have, make ve let sözcüklerinden sonra fiil yalın kullanılırsa someone artı fiil yalın kullanımı. I have my brother wash my car. Kardeşime arabayı yıkatırım. Birisine rutin görevi olan birisine bir işi yaptırmak ya da rutin olarak birisine bir işi yaptırmak. Have someone fiil yalın.
Eğer aynı cümleyi make ile söylersek o kişiye zorla bir şey yaptırmak anlamına gelir. Mom made me clean the house. Annem zorla evi temizletti bana. Let sözcüğü de izin vermek. Birisinin bir şey yapmasına izin vermek. The teacher lets us speak Turkish. Öğretmen Türkçe konuşmamıza izin verir şeklinde. Have rutin olarak birisine bir şey yaptırmak. Have someone work. Make someone work. Zorla birisine bir şey yaptırmak. Let someone work. Birisinin bir şey yapmasına izin vermek. İkinci kalıbımız get someone to work kalıbı. My sister gets me to help her. Birisine ikna yoluyla bir şey yaptırmak. Kardeşim bana ona yardım et, beni ona yardım etmeye ikna eder. He never allows her to talk. Allow ve permit her ikisi de izin vermek anlamına gelir. He never allows her to talk. O asla onun konuşmasına izin vermez. She permits her children to go out. Çocuklarının dışarı çıkmasına izin verir. Cause someone to work yapısı da birisinin bir şey yapmasına sebep olmak anlamında. Rain caused us to arrive late. Yağmur geç varmamıza sebep oldu şeklinde. Bu sözcükler get, allow, permit ve cause someone ifadesinden sonra to verb yapısı ister. Diğer kalıbımız have ya da get something verb üç yapısı. Bunda da she had her car washed. Bir işi yaptırmak anlamında. O arabasını yıkattı. She got the thief caught. O hırsızı yakalattı şeklinde bir işi yaptırmak anlamına gelen causative, ettirgen dediğimiz yapılar. Because of, due to, on account of, owing to, thanks to. Kullanımları isim isteyen ya da tamlama isteyen bağlaçlar. Because of her old age. İleri yaşından dolayı çok fazla yürüyemiyor. Due to bad weather conditions. Kötü hava koşulları nedeniyle geç vardı. On account of the heavy traffic, yoğun trafik nedeniyle there is a delay, bir gecikme var şeklinde. Bu bağlaçlar isim ya da tamlamayla kullanılır. Cümle başında gelebildiği gibi cümle ortasında da cümlesiyle birlikte arkasından gelen ifadeyle birlikte kullanılabilir. Owing to the crisis, the government resigned. Kriz nedeniyle hükümet istifa etti şeklinde. Thanks to sayesinde diye çevirebileceğimiz bir ifade. Kullanım özelliği diğer dört e, bağlaçla aynı. Thanks to your help, yardımın sayesinde she succeeded in the exam. O sınavda başarılı oldu.
Despite, rağmen anlamında regardless of, irrespective of, in spite of ve despite birbiriyle eşdeğer yapılar. Zıtlık anlatan bir bağlaç. Arkasından yine isim ya da tamlama yapıları gelebilir. Regardless of her old age, ileri yaşına rağmen she rides a bike very well. Çok iyi bisiklete biner. Irrespective of his inexperience, he got the job. Deneyimsizliğine rağmen işi aldı. In spite of the rainy weather, kötü havaya rağmen we came on time. Kötü hava olması olumsuz ama zamanında gelmek olumlu. Dolayısıyla zıtlık anlatan yapılar. Despite the crisis, krize rağmen the government doesn't resign. Krize rağmen hükümet istifa etmiyor. Yine zıtlık anlatan bir kalıp. Duyuları anlatan fiiller see, watch, hear, notice ve realize gibi sözcükler arkasından bir kişi geldiğinde devamında gelecek fiil ya yalın ya da ing ile yazılır. Gerund şekilde olur. Yalın olması o eylemin tamamına tanık olmak anlamına gelir. Eğer ing gelirse o eylemin sadece bir kısmına tanık olmak anlamına gelir. Buna göre I saw my friend play the guitar. Arkadaşımın gitarı çaldığını gördüm. Yani baştan sona gitarı çaldığına tanık oldum anlamında. Fiilin yalın olması play olarak gitar çalma eyleminin başından sonuna kadar gördüğümü anlatır. I saw my friend playing the guitar dediğimde playing ing alması gitar çaldığımı, arkadaşımın gitar çalışını sadece bir an gördüm, bir kısmını gördüm anlamında. I saw the boy jump over the fence. Çocuğun çitten atladığını gördüm. Demek ki tüm hareketi gördüm. Yalın olması. I saw my friend walking with a foreigner. Arkadaşımı bir yabancıyla yürürken gördüm. Demek ki onu yürürken sadece bir an gördüm. I heard the bomb explode last night. Bombanın dün akşam patladığını duydum. E, bomba patlaması zaten kısa bir eylemdir, anlık bir eylemdir. Dolayısıyla tamamını duymuş olduğumuz için explode yalın şekilde. Ama I heard the boss gossiping about me. Patronun benim hakkımda dedikodu yaptığını duydum. Patronun o dedikodu yapışını sadece bir anın bir kısmına tanık oldum anlamında. I noticed the magician put the rabbit in the hat. Sihirbazın tavşanı şapkaya koyduğunu fark ettim. Zaten kısa bir eylem, tamamını gördüğümüz anlaşılıyor buradan. Put yalın olduğu için. I noticed my cat chasing a mouse. Kedimin bir fareyi kovaladığını fark ettim dediğimizde kedinin fareyi kovalayışını sadece bir an gördüğümüzü anlatır.
But for olmasaydı anlamına gelen bir ifade. Eşdeğerleri if it weren't for ikinci type'ta if'li cümlelerde veya üçüncü type'ta if it hadn't been for. Aynı zamanda but for'lu bir ifadeyi without'ta da söyleyebiliriz. Her üç yapıdan sonra da but for, if it weren't for ya da without'tan sonra noun ya da noun phrase olan ifadeler gelir. Arkasından normal cümle devam eder. iki ve üçüncü type'da kullanabileceğimiz bir ifade sadece. But for my visa, vizem olmasaydı they wouldn't allow me to enter that country. O ülkeye girmeme izin vermeyeceklerdi. Üçüncü type'da da aynı ifadeyi kullandığımızda but for my visa they wouldn't have allowed me to enter that country. Vizem olmasaydı o ülkeye girmeme izin vermeyeceklerdi. Ama geçmişte olan bir durumu anlatır. Üçüncü type olduğundan dolayı. İkinci type bugünü, üçüncü type geçmişi anlatır. But for, if it weren't for ve without her üçü de eşdeğer yapılar. Unless. If'li cümlelerin negatifi olarak düşünebiliriz. If you don't come, I will be sad cümlesi eğer gelmezsen üzüleceğim. If'li kısmı aynı zamanda unless you come şeklinde söylersek if you don't come anlamıyla eşdeğer. Gelmezsen üzüleceğim şeklinde. Unless it rains, yağmur yağmazsa ya da if'le ifade edersek if it doesn't rain, we will go to the park. Yani unless'li bir ifade unless'in olduğu kısımda olumlu olmak zorunda cümle. Gramatik olarak olumlu olmak zorunda. Çünkü unless ifadesi zaten anlamı negatife çeviren bir ifade. Unless otherwise said. Bazen bu tarz kısa ifadeler olabilir. Aksi söylenmedikçe evde kal şeklinde. Unless otherwise said, aksi söylenmedikçe anlamında. Unless, if yani type kurallarının uygulandığı bir bağlaç. If'teki type kuralları neyse unless'te de aynı kurallar geçerli.